Selam oyun severler. Bugün sizlerle mobil bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Arm Wrestling Clicker. Yani anlayacağınız üzere yine bilek güreşi konusunda biraz ortalığı dağıtacağız. Siz de bu tarzda mobil oyunlar istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Oyuna girişimizi yaptık. Ne yapıyorum şimdi? Tıklıyor muyum? Tıklıyorum ama tıklıyorum. Tıkladıkça daha mı çok tıklamam lazım? Hah, bir kere kaldırabildi. Oh, ne kadar zor ya bunu kaldırmak. O zaman bir level 1 miyim şu an? <laughs> 10 altın geldi, levelde 1'de hala. Upgrade var aşağıda, bir yandan da basılı tutuyorum. Ha, bu arada benim mouse'un makrosu var ya, ben niye kendimi zorladım ki? Al bak. <laughs> Mouse makrosuyla istediğim kadar basabilirim. Altta dumbbell var. Item, random box, shop. Daily, free, achieve. Aha, bir achievement oldu. Dur, level 2 olduk. Şimdi achieve'de ne var? Reach level 2. Level 2 oldum, teşekkürler. Daily'yi zaten oyuna girince aldım. Free'de ne var? Böyle reklam izleyerek bunları alabiliriz. Şimdilik izlemiyorum. Şimdi birazcık daha kaldır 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 kaldır. Hadi hadi. Tamam. Upgrade'de ne geldi? Power level 1, stamina, stamina recovery. Şu stamina herhalde. Şu alttaki 10 10. Yani mesela o sıfıra varınca ne oluyor onu anlamadım. Neyse biz bir power'a bas. Power'ı bir full abi. Heh, şimdi. Heh, şöyle ya. Oh be. <laughs> Ne kadar rahat rahat kaldırıyor. Oh. Abi Kamil gibi amelelik yaptık ya. Oh. Mis gibi bak, dumbbell'ları kaldır. Bungle'lar benden sorulur. Abi bungle kaldırmak bizim işimiz. Level 3 olduk ya. Şu yukarıda X10 double, ne double mı? Dumbbell diyecektim ya. 10 dumbbell challenge var. Bilek güreşi var, bir de BJ challenge var. BJ'nin ne olduğunu bilmiyorum. Biz şimdi şuradan biraz parayı kastık. Tamam. Şöyle 205 oldu. Biraz daha upgrade edelim. Power bas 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 bas. Stamina ne? Hadi bir tane de stamina'ya bas. Hop. Heh, şimdi daha rahat kaldırıyor. Oh, oh. Aslanım benim be. Kaslandı. Aslan kaslandı. İşte geliyor. Özel harekat. Tamam. Level 4 olduk ya. Oh be. Achieve'de ne var? Şimdi level 3 olduk. Level 4 olduk. Biraz daha kaldır güzel kardeşim. Şu gelen para hep böyle 10-10 mu gelecek? Bunun bir arttırması yok mu? My info ne? Power 22. Bunları geç. Ne bunlar? E. Kafa falan mı alıyoruz? Upgrade var. Stamina'ya basalım biraz da. Şu ne? 200 gold. Alalım 200 gold'umuzu. Havadan 200 gold geldi ya. Bir an parayı düşündü, para geldi. <laughs> İşte böyledir arkadaşlar. Düşündüğünüz anda olur. Önemli olan düşünmek. Şimdi stamina. Şöyle biraz da şu ikisine basalım şöyle. Şöyle. Az da şuna bas. Tamam. Şu an çok güçlü olduk. Şimdi şu X10 challenge ne? Dumbbell 10 challenge. Ha, 10 kez dumbbell mı kaldırayım? 2, 3. Kaldırırım. Ne var ki bunda?
Ama eğer bu oyunu oynayacaksanız böyle bir makrolu mouse işinizi görür. Yani rahat rahat takılıyorum işte. Ah, 200'ümüzü aldık. Şimdi. Oo, bu sefer 30 oldu. 30 alabilir miyiz ki ya? Upgrade. Şu dumbbell ne? Dumbbell selected 1 kilo 10. Ha, dumbbell seçince gelen para da artıyor. Select, select, bunu seç. Tamam. When previous dumbbell changes complete. Şimdi kaldır bakayım. Ha bak, biraz ağırlaştı ama gelen para daha çok oldu şimdi. Biraz kasayım ben bunu. Tamam, 1162 paramız oldu. Şimdi upgrade'den. Şunlar ne? Critic probability. Bunlar ne ya? Critic power falan. Ver. Ver. Şöyle bir şeylere bastık ama şu power'ı fulllememiz lazım ha. Power önemli. Power çok önemli. Tamam, stamina'ya da bas. Heh, şimdi rahat kaldırıyor. Heh, oh be. Achieve level 5'e aldık. Level 6 olduğumuz için aldık. Arm Wrestling'de bir şey varmış. Başarım. Defeat your opponent. Weak man. Aa, o zaman Arm Wrestling'e girelim. Weak man. Zayıf adam. Fight. Zayıf adam. Şimdi seni yeneceğim aslanım benim. Hangisi benim? Sağ mı sol mu? Sol benim. Ha, sol benmişim, tamam. Round 2. Abi 2 round olmaz ki ya, bilek güreşi tek atarım geçerim. Çok basit oldu bu. Gerçekten zayıf bir adamsın sen ya. <laughs> Benim gibi kaslı değilsin tabii ki yani. Şuna biraz daha abanalım. Şimdi dumbbell'ı acaba şu tam yukarıda bir mavi bar var. Görebiliyor musunuz şunu? Şununla mı alacağım? Herhalde onunla alacağım ya. Biraz daha kastırayım ben şimdi buradan. Aa, bir şey oldu şu an. O yukarıdaki bar şey olunca, dolunca şu an max moda geçti. <laughs> Bayağı hızlı moda açtı şu an. Aslanım benim be. Ha, anladım. Yukarıdaki bu şey gibi böyle hani ulti gibi. Ulti açtığınız zaman şuradaki mavi dolduğu zaman ulti açmış oluyorsunuz. 5x reward ya, ben bir ufak şunu bir alabilir miyim? Fiyat güzel çünkü. Yine birazcık kastık. 1A oldu. Bu herhalde 1000. 1981 1A 1001. Bu ne oldu? Aha aha. Aha, yine şey geldi. God mode geldi şu an. Kaldır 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 kaldır. Level 8'iz. Bas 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 bas. Tamam, güzel. Şimdi parayı güzel kazandık abi. Şimdi dumbbell challenge'ların hepsine gireceğiz. Şu ne? Altın dumbbell mı oldu? Aa, para veren altın dumbbell oldu. Şu an 30 30 30 30. Oho, bir sürü para geliyor. Demek ki bu da dumbbell kaldırmayla alakalı. Şurada dolan bir şey vardı. Bakın o bitti. Şimdi demek ki kastığımız zaman tekrar o dolacak. Şimdi biz biraz achieve'lerimizi bir alalım. Şunları al canım. Playtime 10 dakika, bunu al. Dumbbell'da ne var? Dumbbell'ları alayım artık. Hadi yenisi gelsin dumbbell'ın. Item'da ne var? Power ve stamina. Oo. Başka? Bunları alamıyor muyum? Bunlar niye alamıyorum? Bunu da alamıyorum. Relic. Bunların hiçbirini alamıyorum şu an.
Shop'tan mı alacağım? Beginner Gym Package, Auto Touch falan, bunlara gerek yok. Şunları alamıyorum. 3000 gold veriyor. Random Box'ta ne var? Hair level open. Ha, 500. Bizde 134 var. Bunlar da kutu. Anladım. Siz çok garibanız ya bu oyunda. Upgrade diyelim biz en iyisi. Şöyle ne? %100 probability olunca %100'e mi tamamlanacak bu? 1.1'den 1.2'ye gidiyor. <laughs> Böyle bir tamamlanma olabilir mi ya? Mümkünsüz. Neyse biz şuna basalım biraz. Bas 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 bas. Bas. Oh. Oh. 9000 8000. Stamina bas biraz. Oh. Aban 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 aban. Aban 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 aban. Biraz da stamina recovery. Tamam, güzel. Şöyle bir 40'a 50'ye falan gelsin. Hatta biraz daha. Tamam. Critical power bas biraz. Birazını da critical probability'ye bas. Tamam, güzel. Şimdi 30-30 geliyor hala. Aha, para geldi. Alalım paramızı. Onyx Challenge'ı yapmadık mı ya biz? Ha, bu yeni dumbbell'la Onyx Challenge. Ya çok kolay ya. Ya benim gibi kaslı görmüyor musun kasları? Kasları görmüyor musun? Dumbbell kaldırmak bizim işimiz abi. Hah, reward'umuzu alalım. Şimdi 30. Oo, 30 tane. Kaç saniye alır mı? 3, 2, 5, 6. Alttaki saniyeyle kafam karıştı ya. 27 saniyede 20 tane daha kaldırması lazım. Bence kaldırır ya. Net kaldırır abi, net net. İyi, güzel, bunu da aldık sayıyorum. Ben şu etrafı inceleyeyim biraz. Ne kadar güzel bak, çiçekli böcekli falan. Oh, böyle ciddi bir championship var yani. Hop, bunu da aldık. Hadi bakayım. Get reward. Ha, şimdi dumbbell açıldı. Bak yeni açıldı dumbbell. Şimdi şunu seç. Oo, 102 veriyor, 90 altın veriyor. Müthiş. Tamam. Şimdi level bir 9 olalım şurada. Bununla 10x'i alamaz mıyız ya? Bence bununla 10x yapılır rahat. Bizim güç çünkü fazla. Fazla güçlüyüz. Yani power'a falan bayağı abandık yani. Aşırı güçlüyüz şu an. 8, 9, 10. Bu arada benim eski ev vlogunu izleyenler vardır aranızda. İzlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. Diğer kanalıma gidip izleyin. Orada bir dumbbell kaldırdığım sahne vardı. O geldi gözümün önüne. Ha, yeni dumbbell geldi. E çok iyi abi. Ben niye amellik yaptım ki? Şimdi bak bununla 10x'i yine yaparız. Alır alır. Çok rahat alır. Bak hiç bakmıyorum bile ekrana. Net alır. Gözü kapalı uykusunda alır yani. Bas. Bas. Parçala onu. Tamam. Get reward. Bir dumbbell daha açıldı. Bu nasıl bir dumbbell? 15 kilo. 15 kiloluk dumbbell'la da çalışmak abartı yani biraz. <laughs> Biraz zorlandı. Upgrade edelim. Power'ı basalım. Power bas, power. Power önemli abi. Stamina bas. Tamam. <clears throat> Tamam, bir de şu jobless işsiz adamı bir yenelim ya. İşsiz adam. İşsiz adam. Senin işin demek ki şey, bilek güreşi değil. Sen git başka bir iş yap. Ne kadar da gıcık bir tipin var senin. Kazandım. İşsiz adamı da yendim. Güzel. Şu BJ challenge ne? You can challenge after defeating the ordinary persons. Ha, normal insanları yendikten sonra. Aa, bunların hepsini yendikten sonra orası açılıyor. Otaku. Gücü kaç? 2048. Benim gücüm kaç? Nasıl şimdi bu? Ben anlamadım. My info power 152. Bak mesela bu 640'tı, biz bunu da yendik ama. Şurada bir gariplik var. Toplam gücümüz falan mı? Neyse, şununla bir Otaku'ya bir gidelim. Otaku yemişsin yemişsin. Sivilcelenmişsin. Otaku git biraz kilo ver hadi. Hadi Otaku. Hadi aslanım benim. <laughs> Ne oldu Otaku? Aha, benim şey mod da geldi. Güzel mod da geldi. Bir daha ulti açtık şimdi. Bas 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 bas. Yalnız ultiyi kötü yerde açtık ya. Abi ulti kötü yerde denk geldi. Bilek güreşinde ulti mi olur ya? Al ödülünü al. Bundan bir sonrakini yenemeyiz galiba. High school student. Liseli çocuğu da yeneriz gibiydi de. <laughs> Yenemeye de biliriz ama. Şimdi biraz burayı kas. Şuradan 10x bunu alır mısın? Bence bunu alır. Yani 3 saniyede bir kez kaldırır. Bence net alır ya. 4. Hadi. 5. Hadi son 5. 4. Ben de onu hissedeyim dur. 3. 2. 1. Güzel. Tamam, ben de hissettim bu arada. Oo, gold. Şunu bir ben bir 3x alayım. Tamam, paralarımızı aldık, güzel. Yeni dumbbell'a geçiş yapabiliriz. Yeni dumbbell 25 kilo mu? Oo. Kaç tane dumbbell var daha ya? Oho, bitmek bilmeyen dumbbell'lar var. Neyse biz şöyle yenisini seçelim. Seç. Aa, staminam bitiyor. Bitince ne olacak? Dur bakayım, biraz abanayım şöyle. Aha, sıfır oldu. O zaman bizim şimdi stamina'ya basmamız lazım biraz. Bas stamina bas. Bas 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 bas. Güzel, 5000 para var. Çok hızlı azalıyor şu an. Tamam. Biraz da stamina recovery. Şimdi stamina bitiyor. Bir de onun yenilenmesi var. Yenilenme hızına da basalım biraz. Oh. Level oh. Güzel bastık. <laughs> Güzel bastık. Bastım mı iyi basarız abi. Şimdi bas bakayım. Abi baksanıza dolmuyor. Yani şurası dolmuyor. Bıraktığı an bir dolar diye düşündüm. Yok, yetmiyor. Level 12 olduk. Birazcık burada abanmamız <laughs> lazım. Çünkü çok güçsüz kaldık ya. Power bas biraz. Tamam, biraz daha iyi şimdi. Şuradan bir achievement'ları alalım. 3, 3, 3, 3, 3. 13 level olduk. Başka var mı? Abi random box'ları açamıyoruz ki ya. Item. Bizde hiçbir şey yok ki. Bunlar nasıl açılıyor böyle?
Açılmıyor bunlar. Bunlar nereden açacağım acaba? Bana da verin biraz. Aa, free. Free'si varmış, dur. Item. Equip falan. Dur dur, ben şunları hemen izleyip geliyorum şimdi. Şundan bir free almam lazım. Ne geliyor? Bu ne geldi böyle? Bir şey geldi bana. Bana bir şey geldi şu an, anlamadım. Hair, costume, relic. Abi bu var işte. Ha, iki tane var. Öyle mi oldu? Tamam, bir de free şunu açalım bakalım. Ne geliyor? Aa, bu böyle bir şey geldi. Ok. Ne verdin? Item. Dur, kostümde şu. Ne bu? Ne? Gold X Stamina Recovery çarpı 194. Oo, bayağı güçlü bir şey olduk şu an. Baksanıza. Şuradaki stamina düşüyor ama düşmüyor. O, bu bayağı iyi oldu. Random box'tan almadığımız ne var? Relic box. Bir de şunu alalım. Ne geliyor? Böyle bir şey geldi. Bunun ne olduğunu anlamadım. Neymiş? Relic. Item. Relic. Şu. Stamina artı %10 veriyor. Güzel. Bunu tak. Takamıyor muyum bunu? Refine? %50. Anlamadım ne olduğunu. Başka ne var? Burada başka bir şey yok. 50'ye açılıyormuş. Shop'ta ne var? Shop'ta da bir şey yok. Tamam. Güzel. Şimdi güçlü olduk. Şuradan bir de power'a bir asılalım. Artık mesela stamina recovery'e basmamıza gerek yok. Zaten recovery'yi şey veriyor. Kıyafet bayağı recovery veriyor. Bu arada bende ne kadar çok para birikti böyle ya. Tamam, bas bas. Güzel. Stamina'yı da bas. Tamam, şuna da bas. Tamam. Şimdi ne kadar güçlüyüm? Hala tekte kaldıramıyorum. <laughs> Bu arada tekte kaldıramayabiliyor olması lazım da. O nasıl bir para ya? 47K para mı geliyor? Ben de diyorum bu para nereden geliyor? 47K para veriyor. Güzel güzel. <laughs> O zaman şu dumbbell'ı alalım. Dumbbell şey şampiyonasını bir yapalım. 1. Hadi. Hadi aslanım. 2. Hadi vur. Vur. 3. Tamam, sakinim. Ben sakinim. 4. 5. Bizim adam biraz tırkladı altına ya. <laughs> Pırtlattı aşağıdan. Aha, God mode geldi de abi niye geliyor ya? Ya bu ultiyi niye burada basıyorsun ya? Başka yerde bassana ultiyi. Get reward. Bak ulti gitti işte. Şimdi dumbbell, yeni dumbbell alabiliriz. 47.000 veriyordu. Benim şu an 1 milyon param oldu. Güzel, bunu seç. Bu kalkıyor mu? Oh, biraz güç basmamız <laughs> lazım. Güce bir abanayım ben. Gücü şu an 360 level yaptık. Stamina'ya da basalım biraz. Biraz da stamina bas. Tamam, critical power falan. Bunlar geçti. Hala ama rahat kaldıramıyor yani. Şöyle dumbbell'a tek atamıyor şu an. 143 bin veriyor tek seferde. Bas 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 bas. Tamam. Upgrade için artık şeye ne kadar ihtiyacımız var? 44 bin.
Oy, biraz da şunlara abanalım ya. Bunlardan iyi bir şeyler oluyor olabilir. Belki de basmadığımız için olmuyor şu an. Bir fullleyeyim ben bunları. Bayağı kastık bu sefer, 1 milyar paramız oldu. Şuradan power'a biraz daha abanalım. Ama çok fazla abanamıyoruz. Şuradan şuna aban. Şuna da bas. Tamam, bitti. Şimdi yeni dumbbell açabiliriz. Bas. Bas koçum, yaparsın. Bu arada kritik güç diye bir şey var galiba. Bakın mesela arada bir hızlı kaldırıyor, görüyor musunuz? Bak yavaş geliyor, yavaş yavaş yavaş. Bak burada mesela kritik denk gelmedi. Bazen şans var işte, kritik atabiliyor. Mesela bak bir anda hızlı kaldırdı, gördünüz mü? İşte o kritiği fulllemediğimiz içinmiş. Yani kritiği de fullersek, biraz abanırsak. Ama hadi 6, 7, hadi 8, 4 saniye kaldı, 3, 9, hadi. Son anda. Oh be, son anda ya. Abi son anda kaldırdı. Nasıl tırstım var ya son saniyede kaçıracak diye. 70 kiloluk dumbbell mı? Abi ben Ronnie Coleman mıyım ya? Ben Ronnie Coleman oldum şu an. Kaldır bakayım. Ikınıyor şu an. Gerçekten pırtlatacak birazdan. Tırıklayacak yani. Pırt edecek birazdan. Bak koku geldi şu an. <laughs> Altına bıraktı. Kaç para veriyor tek seferde? 431 bin para veriyor ya. Biraz daha upgrade edelim. Nelere basabiliriz? Şu %100'de açılıyormuş. Critical power daha yüzde... O kadar para harcadım. Daha critical probability %12 oldu. Bakın bunun %100 olması gerçekten çok zor. Mümkünsüz. Aa, para geldi. Teşekkürler. %100 olması gerçekten <laughs> çok zor. Stamina basalım biraz. Stamina çok az kalmış. Tamam, şimdi power'a aban. Power'a abanacaksın abi. Tamam, biraz da 19 kritik power abanalım biraz daha. Bas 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 bas. Kritik de iyi oluyor çünkü bir anda kaldırıyor. Şuna bas. Şuna bas. Tamam. Şimdi ben biraz kasıp geliyorum. Uzun süre kastık. Gördüğünüz gibi 2 milyar paramız var. Biraz da şuradan upgrade atalım. Abi 509 level'e kadar getirdim ya. Ama bakın bir bastık hemen 1 milyar gitti. Bir bastım 1 milyar daha gitti. Bir bastım bir daha bir daha bir daha. Hop. Bayağı güçlü olduk ama şöyle hani çok oldu. Artık para gitmesi bayağı hızlandı. Çok fazla para gidiyor. Şu altın dumbbell'ı bekliyorum. Altın dumbbell gelmedi bir yarım saattir. Altın dumbbell gelse güzel para kazanacağız ama bir 10x challenge'a girelim. Hazır, hadi kaldır kaldır. Bir. Çok zorlaştı bu oyun. Aha 2. Ya yanlış yerde ulti açtın ya. 3. Hadi bas. <laughs> Hadi 4. Hadi 5. 6. Yok, olmayacak, yapamayacağız <laughs> galiba. O kadar da bastık ya. Abi bu kadar kasmayla neredeyse bir 45 dakikadır falan bilgisayarın başında değilim yani. Gittim yemek yedim, o ara işte şeye otoya bıraktım. Orada makrodan para kastırdım ama yok. Nasıl olacak böyle abi? Achieve'leri alalım biz. Şu achieve'ler önemli. Playtime.
Bir daha random box'tan bir şey mi çıkarmaya çalışsak? Şunları bir daha de. Ne geliyor? D diye bir kafa geldi. Bir saniye. D kafa. Ne oluyor? Item. Hair'da D kafa. Ya en dandik gelmiş ya. Stamina diyor 3 çarpı 3 6. <laughs> Hiç güzel değil. Ne oldu? D kafa olmadı. Başka ne var? Item random box'tan. Ha, bir tanesi 10'muş. Ne geldi? Güzel bir şey. Ne bu? İyi mi? Item kol geldi. Ha, hayır ya. Kötüsünden geldi yine, kol 2 oldu bu sefer ya. Hiç güzel değil. Şimdi güzel bir şey gelsin lütfen. Yine aynı şey geldi. Sinirleneceğim şimdi. Item relic. Ne oldu? Stamina artı 10 oldu. Hiç, hiç iyi olmadı. Upgrade'den biraz daha power basalım diyeceğim de abi yok. Olmuyor yani. Para yetmiyor. Şunlara falan mı bassak? %400. Biraz da şuna basalım. Para yine bitti tabii ki. Biraz da şuna bas. Şuna da bas. Tamam. Para yine bitti. O kadar bastık kastık. Para bitti. Neyse şu. High school student. Gel bakayım. Liseli çocuk. Liseli çocuğa tekme attım ben. <laughs> Ben liseli çocuğa tekme attım daha demin. Ben neymişim ya? Get reward. Hemen devam. Dinner auntie. Teyze değil mi ya? Teyzeyi mi yeneceğiz? Teyze! Teyze senin işin değil bu teyze. Geçmiş olsun teyze, sen git emekli maaşını çek hadi. <laughs> Bilek güreşi hiç sana göre bir şey değil. Sağ ol sağ ol. Teşekkürler teşekkürler. Arm Wrestling'den sırada Old Man. Aa, bu şey değil mi ya? Squid Game'deki amca. Aynen, Squid Game'deki amcayı yeneceğim şimdi. İzleyin. Dede senin yüzünden insanlar neler neler yaşadı. Dede 007 dede. Ha, meğerse oyun kurucu senmişsin. Tabi bu arada herkesin izlediğini düşünüyorum. Yani şu an spoiler yiyen var mı? Dizi biteli bir sene oldu <laughs> zaten. Spoiler sayılmaz. Ama dede çok zorladı ya. Dede. Bas değdir şuraya değdir. Değdir dede. Oh. Dede sen neymişsin ya? Dede dünyanın en güçlü dedesi çıktı. Dede ne oldu? He, senden çok daha iyiyim. Achieve'den ne alabiliriz? Al al al. Aa, daha demin ne kadar rahat kaldırdık onu. Herhalde oradaki şey geldi. İhtimal geldi. Çok rahat kaldırdık. Aa, bir şey diyeceğim. Kıyafetim gitti benim. Şu an dolmuyor. Ya da bir saniye dur. Item. Kostüm. Kostüm değil abi, bizde şu var. Sen niye bunu giydin? Hair'da iyi bir şey yok. Relic'te de iyi bir şey yok. Sen niye bunu giydin ya? Heh, şöyle biraz daha, oh. Tamam, güzel. Biraz daha upgrade basalım diyeceğim. Power'a hiç basamıyoruz. Şunları basalım. Şunu bas. Bir de şunu bas. Tamam hadi hadi biraz daha. Biraz daha. Şimdi bir dumbbell'ı deneyelim. Bu arada şuna giremiyoruz. Obtain. Dumbbell challenge'ı bir daha deneyeceğim. 1, 2. Tamam, bu sefer aldık. 3. Bas koçum benim. Bas 4. Bas güzel saç tıraşını yerim senin. Bas 5. Bas 6. Tamam. Bu sefer challenge'ı kazandık. 7, 8, 9. Hadi son. Aslanım benim be. Şu paraya bak be. Bu kadar para kazandım. 9 milyon milyar para kazandık sayende. Şimdi şuradan dumbbell'ı değiştirelim. 100 kiloluk dumbbell. Kaldır bakayım nasıl kaldıracaksın. Yani iyi de kaldırıyor ya aslında. Bazen işte o şey kritik geliyor. Kritik de bayağı rahat kaldırıyor. Biraz daha aban. Aban aban aban. Tamam. Upgrade'den neye bassak biz? 95, 75. Kritik power'a basalım biraz. Para bitti. Para bitti. Şununla da para bitti.
Biraz daha bastık, para bitti. Şimdi acaba Dumbbell Challenge onu yapabilir mi? Bir deneyeceğim. Eğer yapabilirse videoya devam. Yapamazsa artık bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Eğer siz de oyunu beğendiyseniz hemen like atmayı unutmayın. Daha açılacak bir sürü şey var ya bu oyunda. Üf, yapacağına kaldır. <laughs> Böyle böyle yapacağına kaldır onu. Hadi. Hadi kritik at. Kritik. Hadi. 4, 5. Hadi. Ya şu kritikler arka arkaya gelse var ya alırsın aslında ha. 6. Yok alamaz ya. Alamadı. 7. Çok hızlan ya. Yok. 8. 9. Yok olmadı. Daha çok çalışmamız lazım. Dediğim gibi artık bir sonraki videoya ben bayağı bir çalışmış olurum. Evet, bir oyun videosunun daha sonuna geldik. Dünyanın en iyi bilek güreşçisi olma yolunda hızla ilerliyoruz. Eğer ikinci bölüm hemen gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.